Selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Değerli arkadaşlarım, bugün bambaşka ilginç bir tariflerle Semoş şefiniz yine karşınızda. Görüyorsunuz zencifilim, kıymam, sarımsağım, zehir mi zehir acı biberim, soğanım, e, beyaz lahanam, kara lahanam. İşte e, ben yaptım diyeyim ya. Aman nasılsa ben yalan tarifler veriyorum. Şey, ben pişirdim, ekmek fırından yeni çıktı. Gerçekten fırından yeni çıktı bu ekmekler. Yani öyle böyle değil, sıcacıktı aldığımda. Bakın, of, mis gibi kokuyor. Onlar şimdi bunları nasıl banıp banıp yiyeceğim ben var ya. Hemen yapımına geçiyorum. Zencefil kullanacağım gerçekten. Hep beraber göreceğiz. Nasıl ekmekleri pişirebilmiş miyim? Bir tadına bakayım ya. Pişirdim ama hiç tadına bakmadım. Midemin suyunu alsın. Açlıktan safra yaptı midem. Hmm. Süper. Şimdi bu pişince banıp banıp nasıl yerim ben onu? Hı. Muhteşem. Soydum sarımsaklarımı. Şimdi zencefili. Şimdi zencefilimi rendeleyeceğim. Çok değil çünkü aroması e, çok etkili bunun. Çok da lifli, çok da faydalı bir bitki. Sarımsaklarım da burada. Yağını koyuyorum. Bundan eşim yemeyeceği için soğan koyuyorum. Tamam. Sarımsakları ezerek soyduğum için onlar dağıldı zaten gördüğünüz gibi. Bütün durduğuna kanmayın yani. Şöyle kavrulunca da dağılacaktır. Valla lahanalar o kadar sarmalık ki kıyamadım inanın. Ee, sarma saracağım çünkü. Şöyle bacaklarını aldım bir demetin. Zaten çok yapmayacağım için bu yeterli yani. Pancar Çoğu kişi sevdi pancarıyı. Gerçekten. Bu da beni çok mutlu etti. Seven herkese afiyet olsun. Sevmeyenlere de tavsiye ediyoruz şiddetle. Pırasa tam bir bağırsak dostu. İşte mutluluğuma mutluluk katan sebzeler. Hepsi de ete uygun sebzeler. Kıymayla çok yakışacaklar. Ben çok severim kıymalı yemekleri. Dökülme. Acı biberim de var. Of, bu çok acıymış. Bunu Sevim verdi bana. Sevim'e birisi yollamış. Bir arkadaşı yollamış. Sağ olsun o da bana da verdi. Sevdiğim için. Ben hatta bol doğrayacağım. Bol acılı olsun. Nasıl ağzım sulandı, nasıl bilemezsiniz. Şimdi soğanı çok kavurma yapmayacağım ben. Böyle kıymasını da koyacağım hatta. Kıyma kavrulunca da diğer sebzeleri koyacağım. Can boğazdan gelirmiş. Şimdi diyorsunuz ne kadar koydun kıymayı. Ama inanın orada çok görünebilir, çok bir şey değil. Bana kalsa hepsini koyardım. Ama belki bunu yiyip öleceğim be. Hayat kısa, yaşamak güzel. Yaşamaya doyulmaz. Boş ver. Oh. E, lahananın şu kök kısımlarını alıyorum. Gerisini sarma saracağım. Lahanayla karışık. Kara lahanayla karışık yani. Şöyle. Böyle alayım biraz daha. Şöyle aldım. İç göbeğini de aldım.
Şimdi bundan güzel sarma olur. İnşallah. Bunu da içine koyalım. Allah. Şimdi bunu doğrayalım. Lahana türlerini inanılmaz seviyorum. İnanılmaz. Cenab-ı Allah yaratmış biz yiyelim diye. Soğanım da kavruluyor güzel. Güzelce yıkadım lahanamı. Ay, çok güzel. Muhteşem karışım değil mi? Vallahi bence de muhteşem karışım. Kimsin? Korktunuz mu? Evet, yemeğim yavaş yavaş oluyor. Ee, kıymama salça koyuyorum. Diğerinde korkmuştunuz çünkü yazdınız. Tam dalmıştım, böyle izliyordum. Birden korktum diye. Yine yaptım aynısını. Bu arada ses makine sesi falan değil, tamamen ocağın kendi sesi, haberiniz olsun. Bozuk muhtemelen, ondan öyle bir ses çıkartıyor garip garip. Evet, şimdi katıyorum lahanasını. Muhteşem karışımı katıyorum şimdi. Biraz kısalım.
Oo. Ben bunu e, tek başıma yerim. Yani üç gün yerim, dört gün yerim. Ben kalmış yemeği de yerim. Yani bazıları yemiyorlar. Yemiyormuş. Ben yerim abi. Ben hiç ziyan etmem hiçbir şeyi. Hele de sebze yemeği. Bozulmadığı sürece on günlük de olsa yerim yani onu. Hiç öyle taze yemek tutkunluğum yoktur yani. Evet, şimdi karıştıralım biraz. Tuzunu da atayım. Öyle karıştıralım. Tuzu yerinde olsun. Hı. Sıcak suyum da var. Şimdi e, çok kavrulsun diye beklemedim. Zaten soğanı muğanı kavruldu. Dedim ya, sebzeyi her şekil yerim yani. Haşlama olsun yeter ki. Ama sebze olsun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da sulu yapmayacağım. Böyle kararınca. Şimdi kapağını kapatacağım. Ee, kendi de sulanacaktır. Çok da suyun içinde yüzmesin yani. O yüzden az koydum suyunu. Gördüğünüz gibi lavabom doldu ağzına kadar. İlle de alttan diye bir el at diye. Benim gırtlağı salla diye. Ay, gitmedi ne yaptıysak. Ya hiç hatırlatmıyorsunuz. Semoş. Ona karabiber de güzel yakışır demiyorsunuz ya. Biraz da karabiber koyacağım. Çok yakışır kesinlikle. Öbür göz çok gürültü yapıyor. Hiç sevmem böyle alet gürültülerini. Bu tarafa aldım o yüzden. Semih'ime de oradan yemek yapıyorum. O tekvandoya gitti. Gelecek birazdan. Ay çok güzel oldu var ya. Yani lezzetini hiç düşünemiyorum artık. Düşünün yani. Siz düşünün yani artık.
Biraz daha pişsin. Bu arada yemeğim pişerken boş durmuyorum tabii ki. Makineye çamaşır attım. Evi süpürüyorum bir taraftan. Yani e, durmak yok. Yola devam. Ay, siz de bu arada güzel güzel düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Mutlu edersiniz beni. Videomu sevdiklerinize gönderirsiniz. E, hepsine selam olsun. Hepinize selam olsun canım. Evet, pişti yemeğim. Biraz böleyim soğusun. Çok acılı olmuş, inanılmaz. Tam istediğim gibi. Taze ekmekle nefis. Tavada da tavuk pişiyor. Kepçem çok küçük. Kaşık kadar yani. Ama yeter. Evet, enişteniz aradı. Evet bebeğim. Yemek yapıyorum dedim.
Ne yapıyorsun? Yemek yapıyorsun.
Evet.
Önce tam o yüzden aramıştım. Ne var menüde?
Evet. Aç mısın?
Kurt gibi.
Oo, kurt gibi.
Evet.
Hmm, tamam. Kurdu doyuracak kadar yemeğimiz var.
İyi.
Evet. Geliyor musun?
Yemeğin adı?
Ne?
Yemeğin adı?
Yemeğin adı tavuk var. Ee, çok sevdiğin sebze şöleni var. <laughs> Onu sen yemezsin.
Oh, tamam.
Ama yiyebilirsin. Bence çok güzel yani. Kıymalı falan yaptım.
İyi.
Öyle canım benim.
İyi.
Evde olanı pişirdim. Ne koydun avucuma da ne koyayım? Avucuna, ağzına. Anladın sen.
Siz evde olabilirsiniz.
Geliyor musun?
Evde olmayan istemiyor zaten.
Geliyor musun?
Ha, geliyorum.
Tamam. Hadi gelin bakalım.
Ekmek var mı?
Ekmek var var aldım ben. Şey pardon, ben pişirdim pişirdim. <laughs> Var var.
Ne?
Ek, ekmek var. Canım benim, el sabunu alır mısın? Unutmuşum ben.
Evet sabunu.
Evet. Taburanı da aldım bu arada tuvalete.
Oo, süper ya.
Tamam canım benim. Hadi görüşürüz baby.
İyi. Tamam, görüşürüz.
Evet. Semih'im de geldi. Ona da azıcık koyacağım. Bu çok acılı olmuş.
Şöyle yerse yine koyarım ona.
Acılı mı?
Tavamın kapağını da herhalde öbür tarafa götürmüşüm ki Allah akıtmadan şöyle götüreyim. Hı. Şöyle tavuk da koyacağım ona bir tane. Güzel kızarttım.
Öyle.
Hı. Böyle çok seviyorlar. Hı. Tamam. Bir tane de ben alayım küçük bir şey. Şöyle. Hı. O da işime kalsın. Kirli demlikte çay da koydum. Evet. Çayımı da demleyeyim. Yemekten sonra ben çayı hemen istiyorum valla. Meyve falan yiyemem ama yemeğin üzerine. Tatlı matlı hiç yiyemem. Evet, annem de geldi. Kaynanası seviyor. Hoş geldin anne.
Sağ ol.
Nasılsın?
Biraz halsizim ama yine bugünümüze şükür.
Niye?
Bilmiyorum, öyle bir halsizlik oldu.
Tabii ki binlerce kez şükürler olsun.
Bir karara giden bir Allah.
Aynen öyle anne. Bir tavuk da anneme. Tamam. Annem beni rüyasında görmüş, ona Ay bismillahirrahmanirrahim.
Beni beni.
Ah.
Beni sallandırdılar.
Ha, seni sallandırdılar.
Ha, ben buradan dedim düşersem benim akıbetim ne olur Allah.
Aha.
<laughs> Sağlam bir yerim var.
Hayırdır inşallah. Oy. <laughs> Fazla kaçtı.
Semih.
Hı.
Semih Usta.
Acı mı aşkım sebze?
Acı. Ama az acı, öyle böyle değil. Ama çok güzel olmuş anne sebze.
Efendim anneciğim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Musti aradı da.
Hmm.
Semih'in bile nasıl yiyor sebzeyi bak maşallah.
Ha.
Baba
Sensin anne.
Akşam sporcular vardı şeyde, ızgara tavuk yok istiyorlar. Yemek de var.
Hmm. Oh.
Hop.
E baştan vermezsek öyle olur yani.
Allah'ım ya. Kendime gidiyor bence.
Ne oldu? Ürperdin mi?
Hı.
Ne?
Kim o?
Kimse değil. Biri mi geldi?
Ayak sesi var.
Salih geçmişti. Yumuş elli gene.
Var mı?
Aynı Reşit'in elleri elleri.
Hmm.
Kütelek. Çayımız kaynadı. Kısalım. Hı. Ne oldu? Durdurayım mı? Bir şey mi diyeceğim? Al, telefon da çalıyor zaten. Semih su istemek için durdur demiş.
Hmm.
Ay yavrum. Söylesene oğlum. Herhalde tıkandı o an.
Evet.
Yerim ben.
Çiğdem Çiğdem.
Hmm.
Yemek kokuları buralara kadar çıktı. Yukarılara kadar.
Gel ye gel.
Afiyet olsun yengeciğim, sağ ol.
Dişi mi var?
Sağ ol canım benim. Hı?
Dişi mi var?
Bir sebzeyi ye canım. Lokum gibi.
Hı.
Ne?
Oha.
Ne oldu anne?
Tabağın hepsi doluydu yani, ne ara bitti?
Aa.
Şimdi kafamı çevirdim böyle. Bir baktım tabağa. Yok.
Ben azıcık daha yiyeceğim. Bize afiyet olsun. Destekleriniz bol olsun. Allah'a emanet olun. Musti'mi arayacağım. Ee, bir konu hakkında ona bilgi vereceğim. Ee, Allah'a ısmarladık. Her şey gönlünüzce olsun.